Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Yürekleri imanla dolu muhterem mümin kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, muhabbeti cümle ümmeti Muhammed'in ve siz değerli takip eden ve dinleyen muhterem mümin kardeşlerimizin üzerine olsun inşallah. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan etsin inşallah. Her ne sıkıntınız, her ne derdiniz, her ne kederiniz varsa Allah onları en kısa zamanda bertaraf etsin. Her ne dileğiniz, her ne temenniniz, her ne umudunuz varsa Allah sizi en kısa zamanda onlara muvaffak etsin muhterem kardeşlerim. Hem dünyanızı hem ahiretinizi cennetül ala, cennetül firdevs etsin inşallah muhterem kardeşlerim. Muhterem Müslümanlar, bizleri bu dünyaya gönderen Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalktığınızda o nimetleri saymakla tüketemezsiniz, bitiremezsiniz buyuruyor. Hakikaten Allah'ın bize bu dünyada verdiği nimetler o kadar çok ki, o kadar değerli ki birini öbürüne tercih etmek neredeyse imkansız. Ancak o nimetlerden bir tanesi var. Ee, çocuk nimeti, Kur'an-ı Kerim'de kurrate aynin diye ifade edilen, e, göz nuru diye ifade edilen çocuk nimeti. E, Allah bize çocuklarımızı e, sevdirmiş, hem bizden e, bir can olmaları sebebiyle, e, hem bizden bir parça olmaları, hem nesillerimizi devam ettirecek olmaları sebebiyle e, çocukları bize Allah sevdirmiş. Ancak sadece bunlar için değil, çocuklarımız bizim e, maneviyat değerlerimizi, bizim değerlerimizi geleceğe taşıyacak olmalarından dolayı da yine bizim için çok değerli, çok muhteremdirler. Biz de bugünkü konumuzda aile mahremiyeti ve çocuk eğitimine kısa muhterem kardeşlerim. Ebeveynlerin de anne babaların da bu dünyadaki en büyük e, sorumluluğu e, insanlığa faydalı, mukaddesata saygılı, ahlaklı nesiller yetiştirmektir muhterem kardeşlerim. Ebeveynin en büyük sorumluluğu. Dinimizde çocuğun genel eğitimi muhterem kardeşlerim doğum ile birlikte başlamaz. Dinimizde çocuğun genel eğitimi çocuk sahibi olmaya niyetlendiğimiz andan itibaren başlar ki bunu daha önceye götüren alimlerimiz de var. Nitekim Hazreti Ömer'e çocuğun babasının üzerindeki hakkı nedir diye sorulduğunda Hazreti Ömer çocuğa hakkı, hakikati, Allah'ı peygamberi tanıtacak, sevdirecek, o sorumluluğu yükleyecek bir anne seçmesidir diye çocuk eğitimini daha anne seçiminden başlatır. Onun için ancak Kur'an-ı Kerim'de bir, bunu Allah'tan istememiz lazım muhterem kardeşlerim. Çocuklarımıza vermemiz gereken en önemli derslerden biri de mahrem.
Günümüzde çocuklarımız modern eğitim sisteminin, medyanın, internetin ağları arasında sıkışmış durumdalar. Dolayısıyla onlara zamanında vermemiz gereken bir mahremiyet eğitimini vermediğimizde, onları buraya attığımızda, bu sosyal ağların içerisine attığımızda, daha doğru bir tabirle asosyal ağların içine attığımız e, durumda kendi ellerimizle onları e, Allah muhafaza ahlaksızlığa, iffetsizliğe, haramı helali kale almayan, e, dinine, kültürüne, örfüne tezat bir olmuş olacağız. Onun için buna sebebiyet vermemek için muhterem kardeşlerim, çocuğa ergenlik çağına kadar vermemiz gereken bir eğitim var. Vermemiz gereken bir bilinç var. O da şu: bedenini koruma, görülmesi ve dokunulması yasak bölgeleri öğretme, odaya girerken izin isteme, ayrı yatak ve odalarda uyuma, cinsel uyaranlardan uzak durma, banyo, tuvalet eğitimi ve özelliğini e, ergenlik çağına kadar bunları en güzel şekilde vermemiz lazım. Ayrıca e, mahremi ve namahremi çocuğa öğretmemiz lazım. Mahrem, ebedi evlenilmesi yasak olan yakın akrabaları e, ve namahrem, yas, ebedi evlenilmesi yasak olmayan e, kişileri çocuğa vermemiz lazım ki çocuk neyle karşılaştığını, karşılaşacağını bilsin. Mahremiyet eğitimi muhterem kardeşlerim doğum ile birlikte ailede başlar. Ailede verilmeyen bir mahremiyet eğitimi okulda, serviste, çarşıda, pazarda bir yerde verilmez, alınmaz. Mahremiyet eğitiminin mekanı, yeri ailedir. Ee, eskilerin haya duygusu dediği, şimdilerde bizim mahremiyet eğitimi dediğimiz eğitimin temel amacı muhterem kardeşlerim, çocuğu ve kişiyi e, kötü niyetli insanlardan ve onların istismarından korumaktır. E, ve bu temel bir eğitimdir. E, onun için dikkat etmemiz lazım. Zamanımızda mahremiyet algısında yaşanan bir yozlaşmadan dolayı bu e, mahremiyeti nesillerimize aktarmakta zorlanıyoruz. E, şöyle bir algı var bize modernitenin dayattığı, e, beden benimdir algılas, algılamasından dolayı beden benimse istediğim gibi kullanırım cümlesi hemen geliyor arkasından. Oysa hakikatte bu iş böyle değil. Hakikatte beden bize Allah'ın emanetidir. Nasıl ki şu yaşadığımız kainat bize Allah'ın bir emaneti ise, şu beraber e, yaşadığımız canlılar, diğer insanlar bize Allah'ın bir emaneti ise, bedenimizde bize Allah'ın bir emanetidir muhterem kardeşlerim. Bedeni yaratan Allah, E, onun e, sınırlarını da çizmiş, mahremiyet sınırlarını çizmiş, bizim tek elimize bırakmamıştır. İnsanı var eden yaratıcı mahrem alanını bizzat korumuş ve korunmasını istemiştir. Mahremiyet eğitimi bir nezaket eğitimidir. Ailede başlar. Bu eğitim verilirken doğal olmalı, çocuklarımıza hep müşfik davranmalı, korkutarak veya zorlayarak özgüvenlerini yok ederek değil, e, sevdirerek, zamanında yerinde sevdirerek bu eğitim verilmelidir. Ayıp, yasak, günah kavramlarını kullanarak değil, özel kavramını kullanarak bu eğitimi, özel kelimesini kullanarak bu senin özelindir, bu sana hastır diye gözünde bulundurarak bu eğitimi vermemiz lazım muhterem kardeşlerim. Bu eğitimde en önemli şey çocuğun gelişim dönemlerini bilip o gelişim dönemlerine göre bu eğitimi peyderpey vermektir. E, bu da e, şunu gerektiriyor muhterem kardeşlerim. E, bu eğitimin evvela bizim içimizde olması lazım. Bizim yüreklerimizde, bizim hal ve hareketlerimizde olması lazım ki çocuğa aktarabilelim. Dolayısıyla bizim bilinçli olmamız gerekiyor. Öncelikle o, o çocuğa o bilinci verebilelim. Kardeşlerim, mahremiyet eğitimi bebeklik döneminde başlar dedik. Anne bebeğini doyurmak istediğinde ulu orta doyuruyorsa bu e, annenin sütüyle bebeğe e, mahremiyeti, iffeti, hayası veya Allah muhafaza hayasızlığı o bebe, anne sütüyle bebeğe sirayet ediyor. Onun için çok önemli bir durum. Ulu orta emzirmemek lazım. Aynı şekilde bebeğin altını değiştirirken ulu orta değiştirmemek lazım. E, bu da bebeğin mahremiyetine saygıdır. Yani çok küçük de olsa e, her insan halife-i kainattır ve saygıya layıktır. O bebeğin mahremiyetine saygı göstermek gerekir. Aynı şekilde küçük çocuklar olsun, küçük kız olsun, erkek olsun, e, cinsel organlarına dokunarak e, veya cinsel organlarını mevzu bahis ederek, onu ederek e, sevmek doğru değildir. E, zira bir yabancı çocuğun kaba etine dokunarak e, onu taciz ettiğinde eğer annesi babası çocuğu böyle seviyorlarsa e, çocuk bunu e, abes görmeyecek, reddedeceği bir davranış olarak telakki etmeyecek. Dolayısıyla böyle çocuğu sevmemek lazım. Muhterem kardeşlerim, böyle genel mahremiyet sınırlarını çizdikten sonra mekan mahremiyeti, beden mahremiyeti ve e, göz mahremiyetine değinip inşallah bitireceğiz. Mekan mahremiyeti muhterem kardeşlerim, çocuk dört yaşına girdiği andan itibaren annesi de babası da çocuğun odasına girmek için e, kapısını çalıp izin almalıdırlar. E, Kapısını çalıp girdiğinde velev ki çocuk çıplak olsa da hemen kusura bakma deyip kapıyı kapatmaları gerekir. Çünkü dediğimiz gibi küçük de olsa, kaç yaşında olursa olsun, e, o bebek de olsa, e, dört yaşında bir çocuk da olsa halife-i kainattır ve saygıya layıktır. Bu saygıyla yetişen çocuk e, bir başkasının mahremiyetine, mekan mahremiyetine, mesken mahremiyetine saygılı olacaktır. Bu saygıyı gösterecektir. Annenin babanın kapıyı çalarak izin istemeleri çocuğa hem kendisine değer verildiğini hissettirecek hem de onların yatak odasına girerken, onların özel odasına girerken izin istemesi gerektiği bilincini çocuğa verecektir muhterem kardeşlerim. Bu bilincini vermek de anne babanın sorumluluğudur. Neden? Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu la tedhulu buyuten gayre buyutikum hatta testenisu ve tusellimu ala ehliha. Ey iman edenler, kendi evinizden başka evlere girmek istediğinizde kendinizi fark ettirip selam vermedikçe girmeyin. Yani izinsiz girmeyin buyuruyor Rabbimiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da inneme cu'ilel istizanu min eclil basar buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. İzin istemek gözün evin ayıplarını görmemesi içindir. İzin istemek gözün evin ayıplarını e, görmemesi içindir. Yani bu da iznin önemini ortaya koyuyor. Ancak muhterem kardeşlerim, e, bu mekan mahremiyeti çok önemli olmasına rağmen günümüzde e, sadece karı kocanın arasında olması gereken birçok hal ve hareketler, durumlar maalesef kameralar önünde e, icra, ifşa edildiği e, gibi ve bu bir cesaret telakki edildiği için e, biz ehli imanın bugün nesillerimizi daha çok dikkatli, daha bilinçli bir şekilde yetiştirmemiz gerekiyor muhterem kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine mekan mahremiyetinin şiddeti konusunda hakikaten dikkatimizi çeken şöyle bir hadis-i şerifi var. Bir kimse izinleri olmaksızın insanların evinin içine bakarsa gözünü çıkarmaları onlara helal olur. Yani ne kadar dehşet verici bir hadis. Bir kimse izinleri olmaksızın insanların evinin içine bakarsa gözünü çıkarmaları onlara helal olur, olur buyurarak konunun ciddiyetini ifade etmiştir. Ee, biz bu hadisten şunu anlamıyoruz. Yani biri bizim evimizin içine e, izinsiz baktığında gidip onun gözünü çıkarmak bize bir hak olmaz. Ama Efendimiz bunu böyle ifade ederek e, ne kadar ciddi bir konu olduğunu, ne kadar önemli bir konu olduğunu bize ifade ediyor muhterem kardeşlerim. Yine aynı şekilde ilkokul dönemiyle birlikte kız ve erkek çocuklarının odalarının ayrılması gerekiyor. Muhterem kardeşlerim, e, Nur suresinde, Nur suresinin elli sekizinci ayetinde Allah bu mekan mahremiyetini çok detaylı en ince ayrıntısına kadar bize anlatıyor ve şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Elinizin altındaki hizmetçilerle içinizden henüz ergenlik çağına gelmemiş olanlar yanınıza gelmek için sizden şu üç vakitte izin alsınlar. Sabah namazından önce, öğle sıcağından dolayı istirahate çekildiğiniz zaman ve yatsı namazından sonra. Bunlar örtülmesi gereken yerlerinizin açık bulunabileceği üç vakittir. Bunlar sıkça yanınıza girip çıkan, birbirinizle iç içe olduğunuz kimselerdir. Muhterem kardeşlerim, bu ayet-i kerimede altını çizmemiz gereken iki temel yer var. Onlardan bir tanesi e, hemen başında ifade edilen henüz ergenlik çağına gelmemiş olanlar diyor. Bu üç vakitte izin istesinler. E, niçin sadece ergenlik çağından öncekileri ifade ediyor? Çünkü ergenlik çağından sonrakiler muhterem kardeşlerim, yani ergenlik çağını geçmiş büyükler e, ne zaman girerlerse girersinler izin isteyecekler. Bir, e, bu var. E, ikincisi e, yani e, ikincisi altını çizmemiz gereken yerde e, yanınıza girip çıkan kişiler e, elin yedi yabancısı değil. Kim bunlar? Birbirinizle iç içe olduğunuz kimselerdir. Çocuklarınızdır, hizmetçilerinizdir. Onun için bu ailede mahremiyete hakikaten dikkat etmek önemli muhterem kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir adam gelerek ya Resulallah ben içeriye girmek için annemden de izin isteyecek miyim diye sorduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evet buyurdu. Adam ancak ben onunla birlikte ikamet etmekteyim dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine de izin almalısın buyurdu. Muhterem kardeşlerim, mekan mahremiyetini ifade ettikten sonra e, beden mahremiyetini e, arz etmek istiyorum. Anne ve babalar çocukları dört yaşına girdiği andan itibaren, e, dört yaşından itibaren çocuklarına vücudunun kendisine has olduğunu e, bilincini vermelidirler. Anne baba bu bilinci çocuğa vermelidir. Bu bilincin verilmesinde en önemli, en temel faktör muhterem kardeşlerim izin almaktır. Örneğin bir çocuk altını ıslattığında, pantolonunu ıslattığında o pantolonu böyle e, hızlı bir şekilde e, öfkeyle e, çıkarmak değil. Nasıl? E, yani onun rızasını alarak, e, konuşarak, e, beden diliyle de olsa e, bu öyle çıkarmak e, daha faydalı olacaktır. E, terleyen çocuğun e, atletini yine aynı şekilde böyle hızlı bir şekilde e, başından atar gibi değil de izin alarak çıkarmak e, bu çocuğa şöyle bir bilinç verecektir. Bize şunu Kendisine izinsiz dokunmak istediğinde bunu e, zorba bir şekilde kendisine davranmak istediğinde bunu reddedecektir. Ve elinde geldiği şekilde onu e, uzaklaştıracaktır kendinden. Aynı şekilde muhterem kardeşlerim, seveceğim diye çocuğu zorla öpmek de e, doğru değildir. Yanlış bir davranıştır. Bu sevgi değildir. Onun için e, bu beden mahremiyeti de önemli. E, çocuğun kendi gücünün sınırlarını muhterem kardeşlerim, çocuk kendi gücünün sınırlarını bizim ona uyguladığımız güçten anlar. Yani e, biz çocuğu böyle ezerek e, yetiştirirsek o çocuk kendi gücünü anlayıp kendi kabuğunu açmayacak. Ama biz çocuğa karşımızda değerli bir birey olduğunu bilerek e, davrandığımızda e, o çocuk da kendisine ona göre değer verecek ve ona göre bir yaşam sürecektir. Yine dört yaşından itibaren çocuğa dokunulması yasak olan bölgeler e, öğretilmelidir. E, özellikle genital bölgelere dokunulması çocukta ani tepkiye neden olmalıdır. E, ve buna kimsenin dokunmasına izin vermemelidir. Bu sebeple eş, dost, akraba tarafından çocuk cinsel organlarına dokunularak, e, öpülerek e, veya mevzu bahis edilerek, konu edilerek sevilmemelidir. Çocuk hatırlayabildiği en küçük yaştan itibaren kendisini, genital bölgelerini giyinik olarak hatırlamalıdır. En küçük yaştan itibaren kendisini, özellikle genital bölgelerini e, giyinik olarak hatırlamalıdır. E, burada e, şunu arz etmek istiyorum. E, çocukları böyle dört beş yaşlarındaki çocukları, e, küçük çocuklarımızı böyle genç, büyük insanlar gibi e, giydirmemek lazım. Onlar çocuk, çocuk gibi giydirmek lazım ki e, ona göre e, kendilerinde bir haya duygusu gelişsin muhterem kardeşlerim. Özellikle anneler çocukların altını değiştirirken, üstünü başını, yani çocuğun altını değiştirirken, üstünü başını değiştirirken ulu orta yapmamaları gerekir. Aksi takdirde bu ulu orta yapılırsa çocuğun haya duygusunu zedeler, örseler muhterem kardeşlerim. E, mahremiyet duygusunu örseler. Ona dikkat etmek lazım. Yine e, annesi de olsa yanında babası, yani annesi de olsa babası da olsa çocuk banyoda e, anneden doğma çıplak olmamalıdır. E, en azından kesinlikle e, iç çamaşırı giyinik olmalı muhterem kardeşlerim. Çünkü e, bu çocuk bu eğitimi bu yaşta alıyor ve bu yaşta aldığı eğitimi kendi çocuklarına götürecek. Yani eğer biz ona bu eğitimi veremezsek o da kendi çocuklarına böyle bir mahremiyet eğitimini veremeyecek muhterem kardeşlerim. Onun için dikkat etmek lazım. Yine aynı şekilde e, bir e, kadının hem cinslerine mahremiyeti, e, bir erkeğin hem cinslerine mahremiyetini de muhterem kardeşlerim aile içinde dikkat etmek lazım. E, O da şu, e, ev, kendi evimizde dahi olsak, e, bir anne kendi kızlarının yanında dahi olsa, yani bebekler demeyelim ama kendi büyük kızlarının da yanında olsa e, hem cinslerine nedir? Diz kapağıyla göbek arası dinimizin asgari örtülmesini emrettiği yerlerdir. Bunların mutlaka örtülü olması gerekir. Yine aynı şekilde bir erkeğin bir başka erkeğin, yani bir hem kendi cinsinin yanında e, örtmesi gereken e, asgari yerler muhterem kardeşlerim gene e, göbek ve diz kapağı arasıdır. Bunu aile içinde de dikkat etmekte e, fayda var. Çünkü çocuk e, dediğimiz gibi bizden gördüğünü kendisi e, gelecekte çocuklarına yaşatacaktır. E, buna dikkat etmekte fayda var muhterem kardeşlerim. Beden mahremiyetine değindikten sonra bir de göz mahremiyetine değinmekte fayda var muhterem kardeşlerim. Müminlerin, biz müminlerin dikkat etmediğimiz takdirde e, tabiri caizse başımıza artacak e, olaylardan biri de e, gözümüz. E, göz, müminin gözü öyle her gördüğü manzaraya bakmaz. Özellikle Allah'ın haram kıldığı manzaralardan e, gözünü, yüzünü çevirir. Rabbimiz e, Kur'an-ı Kerim'de bize şöyle buyuruyor. قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَٰلِكَ أَزْكَى لَهُمْ. Mümin kullarıma söyle, e, gözlerini korusunlar, iffetlerini muhafaza etsinler. Bu onlar için daha güzel, daha arındırıcıdır buyuruyor. Yine e, hemen devamında وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغُضُّضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنْ buyuruyor. E, mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar buyurarak muhterem kardeşlerim gözlerimize Allahu Teala sınırlar koymuş. E, harama bakmayı bizlere yasaklamıştır. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam harama bakmayı gözün fuhşu olarak nitelemiş, şehevi mahrem konuşmaları dilin zinası olarak, yabancı kadınların seslerinden zevk almayı kulağın zinası olarak, elle harama dokunmayı elin, ayakla harama yürümenin de ayağın zinası olduğunu ifade etmiştir. Dolayısıyla biz bunlardan neyi öğreniyoruz? Allah'ın bize verdiği her nimeti olduğu gibi Allah'ın bize verdiği uzuvları, organları, Allah'ın bize verdiği her nimeti olduğu gibi Allah'ın bize verdiği uzuvları,